Tabii, Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Barakallahu fikum. Evet. Diyoruz ki Cübbeli Ahmet veyahut da Mahmud Efendi konusu hiç şüphesiz ki tarikatçılık konusu altına girmiştir. Ve tarikatçılık diye İslam'da bir olay yoktur. Barakallahu fikum. Ne bu konu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de ne de sahabiler zamanında ne de tabiiler zamanında bulunmuştur. Bu konu insanların ilimden uzaklaştırdığı zaman, bu konu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetinden uzaklaşılınca ve İslam düşmanları barakallahu fikum İslam'a girince İslam gölgesi altında bu konu türemiştir diyoruz. Bunun için sebepleri çoktur. O tarikatçılık demek İslam'ı yok etmek demektir. Tarikatçılık demek İslam'ı yok etmek demektir. Ve tarikatçılık demek barakallahu fikum evet toplumların uyuşturucusu demektir. Çünkü tarikatçılık vela ve bera akidesini yok eder. Tarikatçılık barakallahu fikum tevhidi ve şirki anlamını yok eder diyoruz. Tarikatçılık Resullerin, peygamberlerin getirdikleri dinin tam tersidir diyoruz barakallahu fikum. O Resullarla veyahut da peygamberlerle alakası olmayan bir dindir. Yahudilik dininden değil ama o din Hristiyanlık veyahut da barakallahu fikum evet Budist dininin karışımı olan bir dindir diyoruz. Ve bu Cübbeli Ahmet konusuna gelince mesela arkadaşlar hiç şüphesiz ki bunların ta ayak tırnaklarından başlarına kadar sözleri, bütün esasları yanlıştır. Mesela bir tane sözünü alalım bu kişinin. Ne diyor? Diyor ki ben diyor kaç kere Hacer Esved'in yanındaydım Kabe'deyken. Dedim ki ya İmam Rabbani, İmam Rabbani'yi çağırdım. Fena hemencecik bana yol açıldı. Hacer Esved'e dokunabildim. O kalabalıktan çıkabildim. Barakallahu fikum. Allah Azze ve Celle diyor ki şimdi bu kimi çağırıyor? Ölmüş olan yapamayan, duyamayan, Allah'ın sıfatını ona vermiş olan bir kişiyi, o sıfat ki yalnızca Allah'a mahsus, gayıpları duymak, uzakları duymak, tayyip kişiyi çağırıyor. Fene, bu ne arkadaşlar? Şirk. İyâzen billah. Bu ne? Şirk. Diyor ki İbn Abbas hadisinde Resulullah Aleyhisselam İzâ sa'alte fes'elillah. Sorduğun zaman Allah'tan iste istediğin zaman. Ve izâ ista'ante festa'in billah. Allah'tan yani yardım istediğin zaman Allah'tan yardım iste. Yani bu gibi işlere kim yardım eder? Kim kuvveti yeter? Kim kapasitesi vardır? Kim kudreti vardır? Allah'ın yalnızca. Kulların bu gibi hareketleri, ölmüş olan kulların barakallahu fikum bu gibi hareketlere hiç şüphesiz ki güçleri yetmez. Çünkü onlar artık ahirete dönmüşlerdir. Allah Azze ve Celle diyor ki ve izâ sa'aleke ibâdî anni fe inni qarîb. Bizler yani diyor ki evet sana benim kullarım benden sorarlarsa de ki onlara fe inni qarîb, ben onlara hiç şüphesiz ki atar damarlarından bile yakınım. Ucibu daveted dâi izâ da'an. Tayyip ucibu daveted dâi izâ da'an. Yani bir davetçi kişi davet ettiği zaman hiç şüphesiz ki ona cevap veririm. Barakallahu fikum. Cevap veririm. Onlar benim emirlerimi ve yasaklarımı aldıkları müddetçe. Allah diyor ki ve kâle rabbukum ud'ûni estecib lekum. Diyor ki barakallahu fikum ve kâle rabbukum ud'ûni estecib lekum. Yani bana dua edin ki sizlere cevap vereyim. İnnellezîne yestekbirûn. Yani o kişiler ki bana dua etmiyorlar. Gazali'ye dua ediyorlar. Abdülkadir Ceylani'ye dua ediyorlar. İşte bunlar kibirliler. Bunlar benim ibadetimden sırt çevirmiş Kureyş cahillerinin yaptıkları hareketlere, tayyip hareketlere katılan kişiler. Yestekbirûn an ibadeti seyedhulne cehenneme dâhilin. Haulâ kimdir? Cehennemi boylayacaklardır zelil olarak. Arkadaşlar, Lat vel Uzza ve Menat taş mı? Niye onlara Kureyş kafirleri ibadet ediyor? İşte bunlar aracılık yapıyorlar. Allah'la kendileri arasında aracılık yapıyorlar. Bu konuya hiç şüphesiz ki değineceğiz biz. Bu konuya hiç şüphesiz ki değineceğiz. Barakallahu fikum. Allah Celle diyor ki bana tek olarak ve ennel mesacide lillah felâ ted'û ma'allahi ahada. Allah'la başkasını çağırmayın. Benden başkasına dua etmeyin diyor. Ama diyor ki bu Rabbani diyor. Bu Mahmud Efendi diyor. Bu tağut diyor. Tayyip işte bu. Bunun dini bu. Tağutsal din. Tayyip. Bunların dinleri bu. Evet. Barakallahu fikum. Evet. Ve ne diyor aynı şekilde?
Diyor ki bu Mahmud Efendi ikinci sözü bunların ikinci sözü. Araya aracı koymayın. Allah Azze ve Celle emir etti bizler araya aracı koyalım diye diyor. Bu da Allah'a yalan söylüyor arkadaşlar. Allah'a yalan söylüyor. Yani Allah demiş ki bizler aracı koyalım. Sizler şimdi okuduğumuz ayetler, hadisler ne oldu? Allah Azze ve Celle diyor ki وَيَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ مَا لَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنْفَعُهُمْ وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِنْدَ اللّٰهِ. Bu kuffar Kureyşleri ne yapıyorlar arkadaşlar? Allah'tan başkasına yöneliyorlar. Dua yönünden, kurban yönünden ki Allah Azze ve Celle onları yaklaştırsın. Tayyip. وَلَا يَنْفَعُهُمْ o kişiler ki ne onlara zarar verirler ne de fayda verirler o kişiler. Ama buna rağmen ne yapıyorlar? Kureyş kafirleri Tayyip diyorlar ki işte bunlar Allah bizi yaklaştıracak. Haulâi şufâ'una indallah. Allah Celle diyor ki kul ey Muhammed de ki etunebbiûn Allah bimâ lâ na'lemu fis semâvâti ve lâ fil ard. Subhanahu ve teâlâ amma yüşrikûn. Yani ey Muhammed de ki sizler Allah'a bilmediği bir işi mi haber veriyorsunuz gökyüzünde ve yeryüzünde? Allah Azze ve Celle sizin ortak koşmalarınızdan nedir? Beridir. Yani bunların hareketlerine Kureyş kafirleri bu şekilde aracı kılmalarını ne olarak barakallahu fikum ne olarak söylüyor? Şirk olarak nitelendiriyor. Evet, şirk olarak nitelendiriyor Subhanahu ve Teala amma yüşrikun. Onun için arkadaşlar yani Kureyş kafirlerin dinlerini daha döndürmeyelim. Kureyş kafirlerin dinlerini daha döndürmeyelim. Dikkatli olalım barakallahu fikum. Yani Allah Azze ve Celle diyor ve bunlar tam tersini yapıyor. Allah Azze ve Celle diyor. Allah Azze ve Celle diyor ki وَالَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا مِنْ دُونِهِ اَوْلِيَا. Yani وَالَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا مِنْ دُونِهِ اَوْلِيَا. Allah'tan başka veliler edinen, Allah'tan başka. Yani sen Allah'ı veli edin. Allah'tan başka veliler edinenler diyorlar ki مَا نَعْبُدُهُمْ اِلَّا لِيُقَرِّبُونَ اِلَى اللّٰهِ زُلْفَى. Yani bunlara ancak niye dönüyoruz? Niye hürmet ediyoruz? Niye saygı gösteriyoruz? Çünkü onlar bizi Allah'a yakınlaştıkları için. İlallahi zulfa. İnnallâha, Allah diyor ki innallâh yahkumu beynehum. Allah Celle onlarla ve bu kafirlerle ve bu velileri arasında, taptıkları kişi arasında, yöneldikleri kişi arasında nedir? Hüküm edecek. Tayyip fîmâ hum fî yehtelifûn. İnnallâhe lâ yehdî men huve kâzibun keffâr. Allah Azze ve Celle bunları yalancı, bunları kafir olarak nitelendiriyor. Barakallahu fikum. Evet. Dikkatli olun arkadaşlar. Ve Resulullah Sellem Uhud Savaşı'nda veyahut da Bedir Savaşı'nda kimden dua ediyor? Kime dua ediyor? Allah'tan başkasına mı dua ediyor? Hayır. Tayyip ya Rab enciz li ma vaatteni. Yani Allah Azze ve Celle'den istigase, imdat diliyor. Hiç kimseden değil. Dikkatli olun arkadaşlar. Dikkatli olun.
Barakallahu fikum. Dikkatli olun. Bizler tarikatçı dini üzerine değiliz. Tarikatçı dini üzeri, tarikatçılık baştan aşağı yanlış, baştan aşağı cahil Kureyşlerin dinidir. Dikkatli olun. İşte bu gösteriyor Kur'an. Ama cahillik işte. Ama ne? Bizler babalarımızı böyle bulduk. İşte bu şekilde yetişelim konusu. Tayyip. Ve aynı şekilde barakallahu fikum daha nice nice ayetler, nice nice hadisler var. Aynı şekilde bu diyor ki arkadaşlar, bu diyor ki evet bunun üçüncü sözlerinden birisi de ne? Mesela örnek olarak alalım. Üçüncü sözleri de ne? Barakallahu fikum. Diyor ki bu barakallahu fikum evet benim şeyhim Mahmud Efendi Allah'ın eti kemiği ne bürünmüş halidir. Yani Allah'ın eti kemiğini bulun. Mahmud Efendi Allah'ın kendisi. Subhanallah. La ilahe illallah. Yani Allah Azze diyor ki وَجَعَلُ لَهُ مِنْ عِبَادِهِ جُزْءًا اِنَّ الْاِنْسَانَ لَكَفُورٌ مُب۪ينٌ. جَعَلُ لَهُ مِنْ عِبَادِهِ جُزْءًا. Yani onun yarattıklarından Allah'ın yarattıklarını onun bir kısmı kıldılar. İnnel insâne lekefûrun mübîn. Şüphesiz ki insan bu şekilde nedir? Kafirdir. Çok küfür eden, apaçık küfür eden biridir diyor. Bu konuda dikkat etmeniz lazımdır arkadaşlar. Dikkat etmeniz lazımdır. Allah leyse kemithlihi şey ve huves basir. Allah Azze ve Celle hiç şüphesiz ki hiç kimseye benzemez. Onun yapısı, onun zatı kullarıyla ilgisi yoktur. İşte bu itikat, icma konusuyla hiç şüphesiz ki küfürdür. Selef alimleri tarafından. Ve bu konuya dikkat edilmesi gerekir. Barakallahu fikum. Allahu müstean. Bu konuya dikkat etmesi gerekir. Nedir? Allah Celle diyor ki sizler Fatiha suresini okuyorsunuz. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yalnızca sana taparız. Yalnızca sana yöneliriz. Yalnızca sana dua ederiz. Yalnızca sana ibadet ederiz. Ama yalnızca seni hürmet ederiz. Yalnızca seni isteriz. İyyâke na'budu. Sonra senin bütün işlerin bu ayetin zıttına. Dikkatli ol arkadaşlar. Onun için Allah Azze diyor ki وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ اِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ. وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ اِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ. Hiç şüphesiz ki yani insanların çoğu nedir? Allah'a nasıl iman ediyor? Şirk koşarak. Şirk koşarak. Onunla kendisi arasında aracılıklar sağlayarak. Şirk ne demek? İşte bunu bil. Tevhid ne demek? Bunu bil. Bunların anlamlarını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den öğren. Barakallahu fikum. Bu diyor ki mesela bunun dördüncü sözlerinden birisi de ne diyor arkadaşlar?
Diyor ki Ezrail diyor benim Mahmud Efendimiz'e gelmiş diyor. Sonra demiş ki Mahmud Efendi yok ben şimdi ölmek istemiyorum sonra gel. 15 yıl sonra ya ertelemiş. Yani arkadaşlar Allah Azze ve Celle diyor ki فَاِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Onların ecelleri geldiği zaman hiçbir şekilde ne gecikirler ne de öncelenirler diyor. Allah Azze ve Celle diyor ki وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللّٰهُ نَفْسًا اِذَا جَاءَ أَجَلُهَا وَاللّٰهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ. Şüphesiz ki o diyor ki Allah Azze ve Celle onların ecelleri geldikten sonra hiçbir şekilde Allah Azze ve Celle o ecelini geciktirmeyecektir diyor. Vallahu habirun bima ta'melun. Allah Azze ve Celle diyor ki inne celallah izâ câ lâ yuahharu lekuntum ta'lemun. Yani Allah Azze ve Celle diyor ki 3. ayette evet Allah'ın eceli gelince insanın şüphesiz ki gecikmez. Tayyip yani bunu bilselerdi. Ama bu ne? Subhanallah. Yani bu peygamberlerden daha üstün. Yani bunların Mahmud Efendisi, bunların bu şeyhleri yani peygamberlerden daha üstün, meleklerden daha üstün gördüğünüz kadarıyla. Ne? Subhanallah. Bunları kendileri subhanallah dilleriyle söylüyorlar. Dikkat edin arkadaşlar, dikkat edin. Bunların sapıklıklarına dikkat edin diyoruz. Fene arkadaşlar yani Resulullah Aleyhisselam diyor ki kul innema ed'u rabbi ve la uşriku bihi ahada. Kul inni la emliku lekum darran ve la raşeda. Diyor ki Resulullah ben sizlere hiçbir şekilde Kur'an'da ne zarar sahibi zarara sahibimdir ne de sizlere hidayete sahibimdir. Ancak nedir? Rabbime şirk koşmamakla ve ona çağırmakla emir olundum diyor. Ama buna rağmen onlar diyor ki bizler evet zarara sahibiz. Bizler evet mülke sahibiz, fayda veririz, hidayete sahibiz. Resulullah diyor hayır. Allah Azze ve Celle hiçbir kulun bu şekilde yapmayacağını söylüyor. Allah Azze ve Celle diyor ki kul ey Muhammed de ki la emlikul nefsi nef'an ve la zarra. İkinci ayette. Ey Muhammed de ki ben hiçbir şekilde ne faydaya ne de zarara sahiptir. İlla ma Allah ve lev kuntu a'lemul gayb. Şüphesiz ki gaybi bilseydim bütün tarikatçı şeyhleri ne derler? Bizler gaybı biliriz derler. Diyor ki Allah Azze ve Celle ve lev kuntu a'lemul gayb. Yani diyor ki Resulullah ben gaybı bilseydim lestektertu minel hayr. Şüphesiz ki hayırdan çoğaltırdım. Ve ma messeniye su. O bana kötülük değmezdi. İn ana illa nezirun beşir. Ancak ben nezir, o beşir. Yani sizleri korkuturup sizleri müjdelendiririm. Barakallahu fikum. Yani Allah'ın vahyini getiririm diyor. Barakallahu fikum. Ama bunlar nerede arkadaşlar? Bunlar nerede? Dikkatli olun.
Fene, ya bunların sözlerinden birisi de ne? Bunların sözlerinden birisi de ne arkadaşlar? Nedir? Diyorlar ki evet size hocalar anlattığı zaman bir şey sormayınız kaynaklarına. Çünkü sizler delillerini çünkü sizler bilemezsiniz. Tayyip nedir? Sizin ilimleriniz buna ulaşmamıştır. İşte bu. İşte bu Nasrani ve Yahudi dini. Ne diyor Allah Azze ve Celle? İttehadu ahbarahum ve ruhbanahum min dunillahi vel mesih ibn Meryem. Ve ma umiru illa liyabudullaha ilahen vahide la ilahe illahu subhanahu amma yüşrikun. İşte Nasraniler ne yapıyor? İttehadu ahbarahum ve ruhbanahum. Yani o Nasraniler ki, Yahudiler ki ilim ehillerinin, onların hocalarının söyledikleri işleri yalnızca alıyorlar. Yalnızca onların söylediklerine haram, onların söylediklerine helal kılıyorlar. Adi bin Hatim hadisinde bu ayeti tefsir ederken. Tayyip Allah diyor ki Subhanahu Subhanahu amma yüşrikun. Bunlar şüphesiz ki Allah'a ortak koşuyorlar. Tayyip vel hak Ali ibn Ebi Talib'in dediği kadarıyla hiç şüphesiz ki hak olan hak kitap ve sünnet nedir? Adamlarla bilinmez. Ama kitap ve sünneti bildiğimiz zaman ehl-i sünneti biliriz. O adamları biliriz. İşte bunlar arkadaşlar yani dikkatli olun. Barakallahu fikum. Dikkatli olun, kaçının. Dininizi kolay kolay kimseye vermeyiniz. Kimsenin tuzaklarına düşmeyiniz. Kimseye kapan olmayınız. Zeki olunuz. Barakallahu fikum. Kitap ve sünnetin delillerinden çıkmayınız. Barakallahu fikum. İmam Şafii'nin dediği kadarıyla bir kişi sabah tayyip tarikatçılığa girerse öğlen gelir ki ancak o aptaldır. Beyinsiz olur. Beyinsizliği öğretiyorlar onlar insanlara. Aptallığı öğretiyorlar insanlara. Barakallahu fikum. Dikkat edin. Dikkat edin. Çünkü sizin dininiz kanınızdır. Sizin dininiz ruhunuzdur. Barakallahu fikum.